Evet. Çok yoruldunuz. İyi akşamlar.
Nasıl bir değerlendirme alalım mı?
Evet.
Beklediniz.
Ee, açıkçası e, tabii ki bekledim. Çünkü dün söyledim. Ee, biz ayrıca miting e, süresince de bazı hizmetlerimiz vardı. Onları takip ettik. E, dört noktada mobil büfemizle vatandaşlarımıza hizmet verdik. Çevre temizliği ve onun gibi e, süreçleri özenle arkadaşlarım yönettiler. Yani kusursuz bir e, alan oluşsun diye. Elbette ki e, benim duygularım bana bunu söylüyor. E, buraya e, miting kararını alan Cumhurbaşkanlığı'nın aynı şekilde e, geçmişte buraya hizmet etmiş olan Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu belediyeyi ziyaret etmesi ve ki belediye en fazla e, saldırıya uğramış noktalardan biri, şehitlerimiz var burada, gazilerimiz var burada. Buraya gelmesini arzu ederdim ama kendi takdirleri böyleymiş, saygı duyuyoruz.
Peki efendim, e, konuşmasında yine selden bahsetti. Dedi ki selde neredeydi dedi. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ya açıkçası bugünkü konuşma e, farklı bir e, dille olmalıydı. Bugün Milli Birlik Günü. E, ama e, anladık ki hala e, bu kürsüler on beş Temmuz'da olsa birileri için Cumhur İttifakı günü. Böyle olmaz. E, onun için benim ilgilendiğim tarafı bu. Eleştiriler olacaktır. E, ne diyelim, umarım bu dil düzelir. Teşekkürler.